Sevgili izleyenler, dünyayı gezen İsviçreli turistin bir durağı da Hakkari oldu. Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde bulunan Cilo Dağları'na İsviçreli turist hayran kaldı.
İsviçreli turist Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde yirmi bin yıllık buzulları barındıran Cilo Dağları'na hayran kaldı. Dünyayı gezen İsviçreli turist Van'dan sonra Yüksekova ilçesine gitti. İngilizce öğretmeni Erdinç Kayhan'ın rehberliğinde ilçeyi gezen turisti bünyesinde yirmi bin yıllık buzulları barındıran Cilo Dağları'nın heybeti karşısında kendini alamadı.
Andre, e, Cilo Dağları'nı daha önce gördüğünü söyledi ve kendisini e, daha doğrusu İsviçre'deki dağlara benzettiğini ve buraya geldiğinde sanki kendi evine geliyormuşçasına bir his yarattığını e, bize açıkladı. Daha önce fotoğraflarda e, kendisi Cilo Dağları'nın e, yaz halini görmüştü. E, bugün bizim misafirliğimizle, bizim daha doğrusu kendisini davet etmemizle e, Cilo Dağları'nı e, kışın görme fırsatını yakaladı. Kendisi Alplere gerçekten çok benzediğini ve e, tekrardan buraya gelip Sat göllerimizi, özellikle Milli Park ilan edilen Sat göllerimizi görmek istediğini vurguladı. Şu anda e, tadını çıkarıyor görüntümüzün. Bütün e, turistleri, yerli yabancı e, turistlerimizi bekliyoruz bu güzel doğamızda e, baş başa kalmaya.
İsviçreli turist üç bin rakımlı dağların İsviçre'deki Alp dağlarına benzediğini belirtti. Cilo Dağları'nı görmek istediğini ifade eden turist, Cilo Dağları'nı televizyon ve internette görmüştüm. Her zaman görmek için merak etmiştim ve en sonunda da gördüm. Bunun verdiği huzur ve zevki hiçbir şeye değişmem. Bizim Alp dağlarına benziyor. Şimdi kendimi evimde hissettim. Çünkü dağlar birbirine çok benziyor. Bu muhteşem manzarayı görmek için herkesi buraya davet ediyorum dedi.